Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nöbet'in 3. bölüm fragmanını beraberce izleyip analiz edeceğiz. Film güzel gidiyor, güzel gidiyor. Yani yeni başlayan bir filme göre özellikle birinci bölümü çok iyiydi. Tabii ki de diğer bölümlerinin aksiyon olarak biraz düşük olması doğal karşılanabilir. Özellikle dönemimizdeki savaşçı ve diğer söz dizilerine nazaran çok daha iyi bir pozisyondalar şu an. Zira onlar daha çok işte aşk dizisi olmaya başladılar. Bu sebepten dolayı da ben artık onları izlemeyi bıraktım açık konuşmak gerekirse. Yani dizinin ortaya çıkma zamanı da çok güzel bir ana denk geldi. <laughs> Necati Şaşmaz'ın bu zamanı beklediğine adım kadar eminim diyebilirim. Çünkü Necati Şaşmaz uzun zamandan beri böyle bir dizi düşünüyordu. Ancak zamanın ve günlerin kıymetini daha iyi anladığı için o günlerde ortaya çıkan dizilerin yavaş yavaş seyirci kaybetmesini izledi biraz da. Bu sebepten dolayı da biraz da geç çıktı. Özellikle Fetih 1453 ile ilgili, yani Fatih ile ilgili bir dizi çıktıktan sonra, yani o kadar geniş çaplı bir bütçeli bir dizinin bile batmasından sonra Necati Şaşmaz biraz durdu. Dedi ki biraz bekleyelim, sene başını bekleyelim. Ancak baktığımız zaman yine ikinci dönemde ortaya çıkmış bir diziden bahsediyoruz. Yani yine Mart'ta, baharda ortaya çıktı bu dizide. Ama izleyici olarak şu an iyi gidiyor. İyi gidiyor. Şimdi yavaş yavaş analizimize geçelim. Dil sürçmeleri olabilir. Şimdiden bunlar yüzünden hatamız olursa affola diyelim. Şimdi özellikle şu kısma, şu sahneye bir gelelim. Burada taşın üzerine bir harita koyuluyor. Taşın üzerine bir harita koyuluyor. Bu harita Hatay haritası. Ve yeni bir devlet çıkacağı burada konuşuluyor. Kim tarafından? Arkeolog Jennifer hanımefendi ve Ziya Cevran tarafından. Peki bu arkeolog kimdir, nedir? Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu arkeoloğun hani menşeinin tam olarak nereli olduğu bilinmiyor. Biliyorsunuz zaten Türklerin de, yani bizim de düşmanımız Gani. O bu sebepten dolayı da hani isimden dolayı İngiliz menşeli Amerikalı bir kadın olduğunu düşünüyorum. Özellikle bir de Amerika şeyli ismini söyleyin, arkeolog olması sebebiyle Amerikalı olacağına inanıyorum. Çünkü Necati Şaşmaz da bütün dizilerinde, <laughs> bütün demişken zaten iki tane dizi var. Adam Kurtlar Vadisi'nde 10-12 sene yürüttü. Helal olsun diyelim. Amerikalılar kendini boy boy gösteriyordu zaten. Bu sebepten dolayı Amerikalı olduğunu düşünüyorum. Ancak ileriki sahneden de anlayacağımız üzere Hatay'da Akdeniz'e çıkartma yapabilmek için bir kapitülasyon şeklinde bir şey istiyor bu hanımefendi. Ziya Cevran'dan diyor ki biz size devleti kuracağız, devleti vereceğiz. Sizden de sadece Akdeniz'e çıkarma istiyoruz. Yani bu isteğimizi de siz yerine getireceksiniz diyor. Devam edelim bakalım ne olacak. Tabii kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar. Şimdi bu kadının amacı zaten belli. Amacı İngiltere, Amerika menşeli olup Orta Doğu'ya gelip Orta Doğu'yu birbirine katmak, karışma. Özellikle de Türkiye zaten. Türkiye, Hatay'ı Türkiye'den ayıracak başta bu kadın. Çünkü Suriye politikası gereği Hatay'ın bizden gitmesi gerekiyor. Şimdi ben burada şunu söyleyeceğim. Bu bizim bu Azez, Cerablus, ondan sonra Elbap ve benzeri yerlerdeki operasyonlarımızdan önce geçtiğini düşünüyorum şu anki bölümlerin. Çünkü sınır güvenliği sorunu o dönem üst seviyedeydi. İşte Hatay ve benzeri sınır illerimizin elden gidebilme endişesi o dönem de vardı. Yani bu dönemde var ancak o dönem daha çoktu. Ama biz sınırlarımızı bir tık öteye taşımışken, güvenli bölge oluşturma zeminindeyken Amerikalılar tutup da Hatay'ı alalım diye düşünmez. Başta diğer şeyleri çürüteceklerdir. Ama olur, olur. Güzel bir yere değinmişler. Onların maksatları da zaten şudur %90. Hatay'ı kuralım abi. Güvenli bölge denilen şeyi tamamen kökten sarsalım. Çünkü Hatay farklı bir devlet olduğu zaman Türkler de Suriye'den ziyade Hatay'a yönelecektir diye bir düşünce de olmuş olabilir. Bakalım, göreceğiz. Evet, burada da Yiğit Yüzbaşı <laughs> yine timinden ayrı bir şekilde yalnız kurt gibi dağlarda dolaşıyor ve evet karısı Zeynep'i kaçıran adamı göbeğinden mıhlıyor. Bakalım. Evet, karıma dokundun sen diyor. Aşağı at, geber. Pislik herif.
Devlet başkan.
<laughs> Hatay Cumhuriyeti'nin devlet başkanı olacakmış. Evet, söylediğim sahne burası arkadaşlar. Akdeniz'de çıkış izni. Evet. %90, yani şöyle düşünüyorum. Düşünce şu. Suriye'de Amerikalılar var, Ruslar var. Doğru. Şimdi orada bir sıkışmışlık var. Ve bu sıkışmışlığı alt edebilmek maksadıyla Türkiye, ya burada kilitleniyor gerçi ama şöyle bir düşünce ortaya çıkmış olabilir. Şimdi biz buradan rahatlıkla Akdeniz'e çıkabilmemiz gerekiyor. Akdeniz'e çıkabilmek için de kim var orada? Hatay var. Liman vesaire gibisinden. Hatay var. Suriye zaten karışık. Bizim Hatay'dan çıkmamız gerekiyor. Bunun için ne yaparız? Abi bunun için Hatay'da bir devlet oluştururuz. Bu devlete de işte ya biraz saçma geliyor ama burası. Yani bunu yapmasalarmış daha iyiymiş sanki. Ama maksatların bu olduğunu düşünüyorum ve inanıyorum. Kolay bir şekilde Akdeniz'e ulaşabilmek. Rusların da maksadı olabilir ama Jennifer ismi olarak daha çok İngiliz Amerika ismi olduğu için ben İngiliz menşeli Amerikan diyorum bu kadına. Bakalım ne olacak, ne bitecek göreceğiz ama Rus da olabilir, İngiliz de olabilir. Yani İngiliz menşeli Amerikalı da olabilir. Bunu söyleyeyim baştan. Evet, burası çok önemli sahnelerden, aksiyon dolu sahnelerden birisi. Çünkü burada bir şehit veriyoruz biz. Burada bir şehit veriyoruz. Evet. Yine binbaşımız olayı daha önceden fark edip askerimizi durdurmaya çalıştı. Ancak maalesef ki yetişemedi. Bundan dolayı bir asker şehidimiz var ama ancak merak etmeyin, çocuklara ve öğretmene kesinlikle hiçbir şey olmadı. Kesinlikle hiçbir şey olmadı. İlerideki sahne bunun bir aldatmacası. Oraya da geleceğim şimdi. Evet, izleyelim. Evet, bu sahne. Evet, tam bu sahne arkadaşlar. Yani bu sahnede biliyorsunuz Seher kaçırılan kızlardan birisiydi. Küçüklerimizden birisiydi. Burada da babasının onun kaçırılması neticesinde. Burada zaten bunlar operasyona gidemedikleri için zaten psikolojik olarak bunalım altındalar. Ne oldu, ne olacak düşüncesi içlerini yiyip bitiriyor. Bu durumda da akıllarından geçenleri birbirlerine söylüyorlar. Yani kanaatimce kesinlikle kızlar veya çocuklar veya öğretmen hiçbirisi ölmedi. Burada yalnızca maksat fragmana bunu ekleyelim, onların da öldüğünü düşündürelim.
O daha çok küçük. Burada şunu söylüyor. Diyor ki babası şehit oldu. Ben şehit olmuşken sana ben bunu, bu çocuğumu emanet ettim. Ancak sen onun emanetimi bile bakamıyorsun. O daha çok küçük diyor. Yani burada kesinlikle ölmedi. Bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Evet. Bu sahne arkadaşlar. Bu sahne. Şimdi şunu ben size söyleyeyim. Evet. Burada Ziya Cevran, Jennifer hanımefendi ve büyüğümüz Nizamoğlu altındakine de. Evet arkadaşlar, burada şu oluyor. Şimdi ilk sahnenin devamı aslında burası. İlk sahnenin devamı niteliğinde. Zira burada işte Nizamoğlu, arkeolog Jennifer ve Ziya Cevran burada buluşuyor. Şimdi mesele şu arkadaşlar. Eğer Jennifer bunları toplantıya çağırdıysa, üçü bir arada toplantıya çağırdıysa ortada bir kere çok öncüllü şeyler var. Eğer toplantıya çağırdıysa gelir gelmez <clears throat> aşikar olmuş, yani ortaya çıkmış olacak, bir ajanlık bitecek. Birinci öncülümüz bu. İkinci öncülümüz, bunlar ilk sahnede olduğu gibi beraber konuşurlarken harita zaten şeyin üzerine açmışlardı, taşın üzerine açmışlardı haritayı. Burada bunlar harita üzerinde konuşurken büyüğümüz Nizamoğlu geliyor ve bunları görüyor. Ne olduğunu soruyor. İşte Ziya Cevran da oradan atılıyor. Diyor ki işte hanımefendi arkeolog bölgenin haritasına bakıyor. İşte topraklarımızın, Hatay'ımızın değerli olduğunu vesairesini söylüyor gibisinden konuşurken Nizamoğlu da diyor ki bizim için diyor topraklarımızın altı da birdir, üstü de birdir, ikisi de bizim için değerlidir diyor. Bu ikinci öncülümüzdü. Yani ikinci maddemizde. Üçüncü maddemizde ise şu var. Şimdi bunlar beraberce konuşuyorlar. Beraberlerce konuşuyorlar. Nizamoğlu da bunları görüp geliyor. Normal bir sohbet, normal bir muhabbet geçiyordu. Arkeolog olduğu için yani bizim için diyor. Yani arkeolog olduğunu söylüyor ve toprağın altındakilerle ilgilendiğini söylüyor. Şey de orada, Nizamoğlu da orada diyor ki bizim için toprağın altı da bir, üstü de bir. Bizim için toprağın altındakiler de değerli, üstündekiler de değerli.
Gibisinden bir laf sokma da olabilir. Yani 3 tane ayrı ayrı maddelerimiz var. Yani bunlardan birisi mutlaka tutacak ama. Toplantıya da çağırmış olabilir. Ama toplantıya çağırmış olursa baştan aşikar olmuş, ortaya çıkmış olur. Bakalım. Yani toplantıya çağırmış dememin sebebi de şu aslında. Yani şimdi sen bir devlet kuracaksın. Devleti işte pısırık bir Ziya Cevran'la kuramazsın. Bölgede insanlar hakkında tam anlamıyla söz iddia edebilecek, bir şey söylediği zaman kimsenin hıt diyemeyeceği bir adam olması gerekiyor. Kim o? O da Nizamoğlu. Nizamoğlu da bu sebepten dolayı toplantıya çağırmış olabilir. Ama bakalım ne çıkacak ne çıkmayacak.
Topraklarımıza çok düşkünüzdür. Üstündekine de,
Evet. Burası arkadaşlar. Burası da çok önemli bir sahne. Şimdi demiştik yüzbaşımız tek başına çıktı demiştik. Ama ikinci bölümdeki sahnenin bir benzeri de bu bölümde ortaya çıkacak. Sabah tek başına dolanacak, akşam Çiyan'ı bulduğu zaman tekrardan arkadaşlarına, kardeşlerine, emri altındaki askerlere telsizden haber geçecek. İşte telefondan neyse artık diyecek ki ben bunları buldum, gelin. Onlar da gelecekler. Burada da işte hatırlıyor musunuz, ikinci bölümde bir varillerden bahsediliyordu. Petrol varilleri. İşte buradaki arabada da o varillerin devamı var. Ve patlatıyor, hepsini uçuruyor. Ve evet, tim burada. Komutanımız da burada. Buradaki maksat birincisi Çen, ikincisi de şehit düşen askerin öcünü almak. İntikamını almak. Ve başarıyorlardı.
altındakine de.
Başarıyorlardı. Ha, şunu söyleyeyim. Hatay iddiasını ortaya atarak Çiyan üzerindeki gözleri bir kere oradan alıp Ziya Cevran'a döktüler. Yani Çiyan şu an ölü bir adam. Onu bilin. Yani bir bu bölümde veya yani 3. bölümde ya 4. bölümde kesin o adam ölecek. Yerine Ziya Cevran geçecek. Veyahut da onu Ziya Cevran'ın emri altına da verebilirler. Belli olmaz ama ben öleceğini düşünüyorum. Bu sebepten dolayı da bütün sorumluluk Ziya Cevran'ın üzerinde olacak. <clears throat>
Gece vakti bu dağlarda ya kurt gezer ya jandarma.
Evet arkadaşlar, fragmanımız ve analizimiz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğen tuşuna hatta abanmayı unutmayın. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola.